Merhaba arkadaşlar. AYT Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. İdeal gazlar, test 6, birinci soru. İdeal gazlarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? 1. Tanecikler arasındaki etkileşim olmadığı kabul edilir. Doğru. Tanecikler arasındaki boşluk o kadar fazla ki tanecikler arasındaki etkileşim yok kabul edilir. 2. Tanecik hacmi içinde bulunduğu kabın hacmi yanında ihmal edilir. Öz hacim sıfır kabul edilir. Doğru. 3. Havadaki azot ve oksijen gazları ideal gaza örnektir. Arkadaşlar gerçekte ideal gaz yoktur. 3 yanlış. Cevap C seçeneği. İkinci soru. CH4 gazının P çarpı V çarpımının mol sayısı ile değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre gazın sıcaklığı kaç santigrat derecedir? P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T eşitliğimiz vardı. Burada herhangi bir noktadaki P çarpı V değerini alalım. Örneğin 12.3 olursa burası. Buna karşılık mol 0,3, R 0,082 ve T sıcaklığında bakalım. Burada 0,3 şöyle bir kaydırıp sadeleştirirsek 41 çıkar. Eşittir 0,082 çarpı T. Buradan T eşittir 41 bölü 0,082. 2, 3 virgül kaydırıp sadeleştirirsek 1000 bölü 2 500 Kelvin çıkar. Arkadaşlar bizden santigrat derece cinsinden istemiş. O zaman 500 eksi 273'ten bu da 227 santigrat derece olur. Cevap D seçeneği. Üçüncü soru. Dengede olan şekildeki sistemde helyum gazının sıcaklığı 27 santigrat derecedir. Buna göre gazın kapladığı hacim kaç litredir? Burada P helyum eşittir P ortam artı H santimetre civa. Buradan ortamın basıncı 82 ve 13 santimetrede yükseklik olduğu için 95 santimetre civa yapar. 95 santimetre civa 1.25 atmosfer yapar arkadaşlar. Bir atmosfer 76 santimetre civa ise 95 santimetre civa da 1.25 atmosfer yapar. Bu durumda PV eşittir nRT'de yerine koyacak olursak Basıncımız 1,25 yani 5 bölü 4 atmosfer. Hacmi soruyor bizden. N miktarı 10 gram helyum 10 bölü 4 mol yapar. Sıcaklık 27 derece olduğu için 0,082 çarpı 300 Kelvin olur. Bunlar hemen sadeleşsin. Bu bunun iki katı. O zaman V eşittir 0,082 çarpı 600 diyeceğiz. 2 virgül kaydırdık. 8,2 çarpı 6. 6 kere 2 12, 6 kere 8 48, 49,2 litre olacak cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Şekildeki kaba sabit sıcaklıkta bir miktar daha karbondioksit gazı ekleniyor. Buna göre niceliklerinden hangileri değişmez? İdeal pistonlu kap arkadaşlar, karbondioksit eklemesi hacmi arttırır. P çarpı V eşittir nRT'den mol sayısı artacağından P çarpı V değeri artar. Aynı gazdan eklendiğinde eklenen kat kadar hacim katı artacağından M bölü V değeri ne yapmayacaktır? Sabit kalacaktır, değişmeyecektir. Cevap yalnız 3 C seçeneği olur. Beşinci soru. Yukarıda SO3 gazının bazı nicelikleri verilmiştir. Buna göre M'nin değeri kaçtır? Arkadaşlar basınç 152 torr, 0,2 atmosfer. Hacim 4480 santimetre küp. Bu da 4,48 litre. Kütlesi M gram. Sıcaklık 273 santigrat derece, 546 Kelvin. Burada P ve nRT'de yerine koyacak olursak P'miz 0,2, hacim 4,48 eşittir miktarı bilmiyoruz. R 22,4 bölü 273 çarpı 546. Bu bunun iki katı. Bu bunun 5 katı. Buradan 0,2 eşittir 10 çarpı n'den n eşittir 0,02 mol. Maddemiz SO3 gazıymış. O zaman 1 mol SO3 80 gramsa 0,02 mol SO3 80 çarpı 0,02 1,6 gram olur. Cevap E seçeneği olur.
Altıncı soru. N2 gazının normal koşullardaki yoğunluğu D1 gram bölü litre, C4H8 gazının 0 santigrat derece ve 2 atmosferdeki yoğunluğu D2 gram bölü litre olduğuna göre D1 bölü D2 nedir? Arkadaşlar P çarpı MA eşittir DRT formülümüz vardı. Gazlarda yoğunluk. O zaman her iki gaz için P çarpı MA DRT yazıp oranlarsak normal koşullar 0 derece, verilen sıcaklık da 0 derece olduğu için sıcaklıklar da gitti. Bu durumda P1 çarpı MA1 bölü P2 çarpı MA2 eşittir D1 bölü D2'den yerine koyalım. Normal koşullar 1 atmosfer, molekül ağırlığı N2'nin 28 bölü 2 atmosfer, molekül ağırlığı 12 çarpı 4 48 artı 8 56 eşittir D1 bölü D2. Bu bunun iki katı olduğu için D1 bölü D2 1 bölü 4 çıkar. Cevap D seçeneği olur. Yedinci soru. 16.4 litre kapta 27 santigrat derecede bulunan 2 mol helyum gazı P atmosfer basınç yapmaktadır. 4.48 litre kapta T santigrat derecede bulunan 0,4 mol neon gazı 2P atmosfer basınç yapmaktadır. Buna göre T değeri kaçtır? Birinci eşitlikte PV eşittir nRT'yi yapalım. Birinci eşitlikte P'miz P, hacim 16.4, mol sayımız 2, R değeri 0,082 ve sıcaklık 300 Kelvin. Buradan baktığımız zaman 2 virgül kaydırdık. Bunlar sadeleşti. 16.4 bunun 8,2 katı. Bu 8,2'ler gitti. P eşittir 3 atmosfer oldu. İkinci durumda 2P olduğuna göre 6 atmosfer çarpı 4.48 eşittir N2 0,4, R'yi 22,4 bölü 273 alacağım çarpı T. Buradan hemen sadeleştirme yapalım. Bu virgül kaydırıldı. Bu bunun iki katı.
4 şunları sadeleştirdi. 3 yaptı. T eşittir 3 çarpı 273 Kelvin. Santigrat derece sıcaklık için ne diyeceğiz? 2 çarpı 273 yani 546 santigrat derece olacak. Cevap C seçeneği olur. 8. soru. Şekildeki sistemde gaz hacmi 4,48 litre olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar buradaki hacim ne kadarmış? 4,48 litre. Basınç 1 atmosfer. O zaman 1 çarpı 4,48 eşittir. N bilmiyoruz. R 22,4 bölü 273 çarpı 273 Kelvin. Bunlar gitti. N eşittir 4,48 bölü 22,4. Bu da 0,2 mol olacaktır. 0,2 molü 8 gram olan bileşiğimizin 1 molü 0,2 molü 8 gramsa 1 molü 40 gram olur. Bu durumda C3HX 40 olması için burası 36 ise burası da ne olacaktır? 4 olacaktır. Bileşiğimizin formülünde X 4'tür. Doğru. Piston üzerine M kütleli cisim konulursa gaz ideale yaklaşır. Yanlış. Arkadaşlar gazlar sıkıştıkça idealden uzaklaşır. 3. Gaz oda koşullarına getirilirse ideale yaklaşır. Sıcaklık artışı gazı ideale yaklaştırır. Cevap 1 ve 3 C seçeneği olacak. 9. soru. SO2 gazının birinci özelliği arttırıldığında ideale yaklaşırken ikinci özelliği arttırıldığında ideallikten uzaklaşmaktadır. Buna göre 1 ve 2 özellikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideale yaklaşır. Birinci özelliği artırıldığında ideale yaklaşıyorsa hacim artışı olabilir, sıcaklık artışı olabilir ancak basınç artışı olamaz. İkincisinde ise ikinci özelliği artırıldığında ideallikten uzaklaşıyorsa bu defa basınç arttırılması lazım arkadaşlar. Cevap A seçeneği olacak. 10. soru. Kaplardaki gazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kapta N mol CH4 gazı, ikinci kapta N mol CH4 gazı, birinci kap V hacim T Kelvin, ikinci kap 2 V 2 T Kelvin. Buna göre bir ikinci kaptaki gaz ideale daha yakındır. Arkadaşlar aynı miktardaki gaz hacmi ve sıcaklığı daha yüksek olduğu için ideale daha yakındır. Doğru. 2. Birinci kapta tanecikler arası etkileşim daha fazladır. Doğru. Çünkü daha küçük kapta ve daha soğukta arkadaşlar.
3. Birinci kaba N mol daha CH4 gazı eklenirse kaplardaki gaz basınçları eşitlenir. Gaz basınçlarını kıyaslayalım arkadaşlar. P1 bölü P2 eşittir T1 çarpı V2 bölü T2 çarpı V1 şeklinde olmuş olacaktır. Bu durumda P1 bölü P2 eşittir T1 T V2 2V. Öbür durumda T2 2T V2 V. Bu durumda da ne olacaktır? Eşit olacaktır. Zaten eşitken eklediğimiz zaman basınçlar eşitlenmeyecektir. Cevap 1 ve 2 B seçeneği olur. 11. soru. Aşağıda bazı özellikleri verilen gazlardan hangisi diğerlerine kıyasla ideale daha yakındır? Arkadaşlar burada hemen şunu yapacağız. Sıcak olan, hacmi büyük olan, şunu attık. Hacmi büyük olan ve molekül ağırlığı küçük olan gaz ideale en yakın olur. Cevap A seçeneği. 12. ve son soru. PV eşittir nRT ideal gaz denklemi olarak bilinir. Bu denkleme göre diğer tüm nicelikler sabit kalmak kaydıyla niceliklerinden hangilerinin tek başına iki katına çıkarılması gazın basıncını da iki katına çıkarır. Basınçla hacim ters orantılı, basınçla mol sayısı ve basınçla sıcaklık doğru orantılı olacaktır. O zaman bizim mol sayısı ve sıcaklığı iki katına çıkarmamız ayrı ayrı basıncı iki katına çıkaracak. Ancak hacmin iki katına çıkması basıncı yarıya düşürür. Cevap 2 ve 3 D seçeneği olacak. Bu şekilde 6. testimizi tamamlamış olduk.